Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle bir oya var. İplerimde gördüğünüz gibi bunlar. Eğer beğenirseniz size de göstermek istiyorum. Sizinle yapımını paylaşalım inşallah. Önceden gittiğim bu kadar zürafam var. Bağladığım yeşilim var. Zürafadan biraz devam etmek istiyorum. Sonra çiçeğimizin yapımını göstereceğim size, çimini de yapıp. Sanırsam bu kadar yeter arkadaşlar. Tekrar buradan yeşil bağlamak istiyorum. <coughs> Elimde bu renkte yeşilim var. Evet arkadaşlar, buradaki kalan yeşilimizin ucunu keselim. Tekrar bu yeşilimizi takalım. Ve size çimini göstereyim arkadaşlar.
<coughs> Evet arkadaşlar, dört tane çim yaptım ben buraya. Şimdi çiçeğimizin yapımı için kökünü göstereyim arkadaşlar. Buraya bir tane zürafa. Tekrar arkadaşlar zürafanın içine dönüyorum. Ve bir tane pimpirik yapıyorum. Tekrar dönüyorum arkadaşlar, üzerine tekrar baş, batıyorum. Ve arkadaşlar bu battığım yerini tekrar dönüyorum. Bir tane daha yapıyorum pimpirik tepesine. Ve o pimpirin içerisine yeniden dönüyorum. Ve arkadaşlar buraya son bir pimpirik daha yapacağım. Ve arkadaşlar tekrar buraya dönüyorum. Tepesine üç tane pimpirik yapacağım arkadaşlar. Küçük maydanoz halin, maydanoz şeklini gösterecek bir pimpirikler olacak. Evet arkadaşlar, tepesindekini de yaptık. Ve yeniden aşağı iniyoruz arkadaşlar, buralara batarak. Evet arkadaşlar, çiçeğimizin kökü hazır. Tekrar buraya dönüyoruz arkadaşlar. Ve buradan çiçeğimizin çimini devam edeceğiz. Neyse, bu çiçeğimizin çimini daha sonra devam ederiz. Yeşilimizi burada bırakalım. Ben bunu da kremden yapmak istiyorum arkadaşlar. Kremimizi takmak üzere ipliğimizi alalım. <coughs> Çiçeğimizin yapımı için bu yaptığımız üç tane zürafa, çim, üç tane pimpiriğin ortasındakinden başlayacağız arkadaşlar çiçek yapımına. Ve buraya beş tane pimpirik yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve çiçeğimizin bir tarafını yaptık. Bir tarafını yapmak için bu pimpiriğin arkasından dolaşacağız. Tekrar öbür tarafında yapacağız arkadaşlar. Evet, ben böyle dolaşıyorum. Siz dilerseniz kesip tekrar yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu çiçeğimiz de burada bitmiş oluyor. Şuraya iyice iliştirelim ki sökülmesin. <coughs> Evet arkadaşlar, bu çiçeğimiz de böyle. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda buluşmak umuduyla hoşça kalın.